Bonfik kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Vallahi klasik cumartesi makinaları çektik, bir ufak çaplı temizlik yapıp bir yola vereceğiz motorları. Rodajdayız. Normal sakin temiz bir melik bir 76 yaptık yani.
Evet.
Gezdiriyoruz motoru. Şöyle bir 1500 kilometre 2000 kilometrede şöyle biraz yola veriyoruz, temiz motoru üzmeden, makinayı yormadan. Güzel güzel havalar da serinledi, tam makinanın sevdiği havalar. Valla rodajdayız işte şimdi. Şurada da ufak çaplı bir çalışma var. Bunun videosu gelecek.
Onun daha videosu yakında gelecek.
Buna da yani büyük bir emek var bu motorda. Gerçekten çok uğraştık. Ufaktan arkadaşlara göster. Bunun detaylı videosunu çekeceğiz, size atacağız.
Arkadaşlar şu an daha bitmiş değil. Şöyle bir göstereyim sizler için. Çekip geri.
Daha bitmedi o. Onu ufak tefek ayarları kaldı. Ölüm ayarları. Onu yapacağız. Valla biz de dedik bir temizlik ufak çaplı yapıyoruz. Buna da bir ön düzen, ön düzen. Farklı çamurluk, mamurluk yapacağız. Bizim yarışla, hızla işimiz yok. Zevkin, yani keyfi peşindeyiz ha.
Böyle her cumartesi bir yere mi gidiyorsunuz Bonfik?
Biz her cumartesi değil, her gün mutlaka bir sağ olsun çevremiz, abilerimiz, dostlarımız var. Bir telefon ediyor.
Evet.
Neredesin? Buradayız. Çıkıyoruz yani. Kafa nereye? Biz oraya. Geziyoruz, dolaşıyoruz. Sistemleri, motoru dinliyoruz.
Motoru ne zaman restore ediyorsun?
Motoru ne zaman restore ediyoruz? Şu kış bir geçsin, kışın. Şimdi motoru nikelaj yapacağız. Nikelaj güneşi sevmez. Yağmur suyunu hiç sevmez. Yani bir yağmur değdi mi iptal. Bitti ya, o kadar emek boşa gider. 10 lira.
Boya da güneşi sevmez.
Boya da güneşse 10 lira direkt çöp olur. Gelecek yaz Allah izin verirse bunu bir sökeriz. Birkaç yeri var. Oraları nikelaja veririz.
Evet.
Tertemiz. İnsanların gözünü zevk veren, insanların hoşuna giden bir makine çıkarırız Allah izin verirse. Yani uğraşıyoruz, seviyoruz bunu.
Bonfik şimdi sana biraz soru sorayım.
Sor.
Arkadaşlardan gelen soruları sorayım. Sen de bize yardımcı ol. Böylelikle bilmeyen insanları da aydınlatmış ol. Şimdi bize akront jantı gösterir misin? Hem akrontu göster hem de bize anlat. Şöyle bir göster bakayım.
Şimdi burada göstererek gel.
Akront nedir? Niye akront? Akrontu nasıl ayırt ederler diğer janttan?
Şimdi Akront'un şurada şöyle bir şeyi var. Şurayı görüyor musunuz? Çıkıntısı var.
Evet.
Şurada da yazısı olur. Akront 18 185 36
Evet, Akront'un yazısı olur arkadaşlar.
İspanya malı. Akront budur. Yani bu öbür normal jantlarla karıştırmayın, tel jantlarla. Onlar biraz daha ince olur. Bu yanak yok onlarda. Şöyle düşünün. Bu yanak yok.
Evet.
Bu arada şurada size de bir şey göstereyim. Yani aslında alakası yok da.
Aslında ayrıntıyı yorumlara mı bıraksak yoksa biz mi söylesek?
Şimdi burada bir şey var. Bakın şunu görüyor musunuz? Bir de bunu çek. Gel buraya. Bak bunun sistemi ve onun sistemi farklı. Bak bu direkt yuvarlak geliyor. Gördüğünüz gibi. Orada çek onu. Şimdi oraya gel. Şimdi bu çıkıntı. Beni çek. Bu mezlerde 250'lik mezler var. 251 değil bak, yanlış anlaşılmasın. 250'lik mez. Yazın Google'a görürsünüz. Bunlar 250'lik mezlerin arka fren şeyi, kampanası. Sadece bu çıkıntı 250'lik mezlerde bulunur. Yani biz bunu da seviyoruz. Biraz zor bulunan bir şey bu. Yani bulmak sıkıntı bunu.
Evet.
Yaptık, bu da böyle oluyor yani. Çek, 10 numara duruyor. Dışarı çıkıntılı bu. Şöyle geliyor.
Bir detay arkadaşlar.
Detay yani.
Çok önemli mi? Bizim için önemli. Seviyoruz. Hatta 250 kampana olanlar yoruma yazabilir. Şu an Bonfik arıyor bir tane 250 kampana.
Varsa irtibata geçelim.
Evet, şimdi ne yapıyorsun anlat bakalım bize.
Alırız.
Nereye gideceksin?
Şimdi motoru şimdi yıkadık.
Motoru niye yıkadın?
Hava güzel. Serin.
Malum Adana.
Şimdi şöyle bir 1000 kilometre falan yaptık. Bir 500-600 daha yapacağız. Motoru dinliyoruz. Bırakmıyor daha. Çok sıkı.
Evet.
Çok sıkı daha bırakmıyor. Biraz daha gezdireceğiz motoru. Şimdi şöyle bir düz yola vereceğiz. 80-100, 70, 80. Motoru üzmeden arkadaşlar, motor yeni yapıldı mı onu üzmeyeceksin. Yoksa piston paramparça olur. Silindire bir şey olmaz. Çok zorlarsan yine olur da. Yazık yani, o kadar emek edilmiş, yapılmış. Şimdi yola vereceğiz, motoru dinleyeceğiz. Şöyle bir 100, 150, 200 gideceğiz. Duracağız. Sesini dinleyeceğiz. Gazı bırakacaksın, tutuyor mu, bırakıyor mu motoru öğreneceksin yani. Dinleyeceksin motorunu.
Evet. Bonfik, sana bir soru.
Şu an bakacağız. Sor.
İlk bezini kaç yaşında aldın?
Vallahi 14 yaşında mıydım? 15 yaşında falandım. 150'lik mez almıştım.
Evet.
Sonra onu biraz bindik. Çocuğuz tabii o zamanlar. Ufak çocuğuz. O zamandan var yani bizde mez sevgisi. Ufak çocuktuk o zaman. Sonra o mezi sattım. Adana'da Akron jantları düzleyen jantçı Tolga var.
Jantçı Yılmaz'ın oğlu.
Yılmaz'ın oğlu. Tolga Gil'e satmıştım o zaman. Çok eskiden.
Sonra bir şey tarafında, Kurttepe tarafında, Adana'da oturuyoruz. Kurttepe tarafında böyle bir apartmanın altında bir bordo bir mez gördüm.
Evet.
Ya dedim bu ne? Hoşuma gitti, hemen gittim. 9 sene yatmış motor. Apartmanın altında, yağmurun altında. Sonra Ali Işık var burada. Ali Işık'la idik. O adama, motorun sahibine ulaştık. Sonra motoru da aldık. O zaman da işte 16, 17 vardık. 16, 15, 16 yaşlardaydık. Onu aldık. Vonatlıydı o. Hemen bir alt takımını yıkadık. Yani o detayla uğraşamıyorduk o zaman. Çünkü imkanlar yetersiz, şey yetersiz. Bilmiyoruz.
Maddi durum da pek yok.
Maddi durum el vermiyor. Usta sıkıntısı var falan. O zamanlar öyleydi. Bilmiyoruz, ufağız. Giden bizi tokatlamaya çalışıyor, yemeye çalışıyor. Ökeş abi buradan sana el sallıyorum.
<laughs>
Ondan sonra gittik biz yaptık bir şekilde. Bir vurduk, makine çalıştı ama bayağı uğraştık. Alt takımında pas vardı, debriyaj ayırmıyordu. Su pas dolmuştu içi. Mazotla yıkadım alt takımını.
Evet.
Tertemiz yıkadım. Onu da yaptım. Vitesi kırıktı. Üçüncü vitesi kırıktı onda. Kronik bunlar da biliyorsunuz. Üçüncü vitesi kırar. 1 ve 3 kırılır mezde.
Genelde ama zincir dişlisi çok sıkı olmadığı zaman, yani zincir sıkı olmadığı zaman 1 ile 2'yi kırmaz. Ya 3 kroniktir mezde.
Ya iki zor. İki zor ama bir de bazen tepme sonucu kırıyor. Yani kolçağa basarken düzensiz basarsan iptal, direkt kırılır yani.
Evet.
Şimdi yaptık ona, bindik bayağı. Sonra
He, evet.
onu şey yaptık.
Biraz sesimizi yükseltelim. Tam almıyor olabilir.
Kerim abi var. Garaj, Kerem'e garaj. Ferit Paşa'da. O da mezci, güzel mez yapar.
Evet.
Ona satmıştım. O da kesik yaptı o mezi. Seyhan. Orijinal 301 vardı sistemi. O da verdi birine. Sonra yine motorlarla uğraşıyorduk ama Çin malına döndük bir ara, CG'lere falan. Yine tatmin olamıyorduk. Gittik gene sevgilimi bulduk. Yine aldık yani. Uğraşıyoruz. Seviyoruz bu işi. Gönül verip seven arkadaşlara da buradan canı gönülden selam olsun.
Peki buradan mezci arkadaşlara söylemek istediğin şeyler var mı?
Ne diyeyim ki? Allah kaza bela vermesin. Yavaş sürsünler. Bizim kimseyle bir rekabetmiş, yarışmış, öyle şeylerle işimiz yok. Biz işin keyif kısmındayız.
Evet.
Yani yarışmış, yok o beni geçti, yok şu onu tokatladı. Böyle şeyler.
Zevk almaya çalışıyoruz.
Biz motorumuzu yaparız abi. Yolumuza gideriz, dinleriz. Yani yarışmış, şöyle böyle, öyle şeylerle işimiz yok. Biz keyfin zevkin peşindeyiz zaten. Onun için uğraşıyoruz. Yani öyle boş beleş işlerle işimiz yok. Yanlış anlamasın arkadaşlar ben.
Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Mez Tutkunları kanalı olarak. Bonfik son sözlerini söyle, sonlandırayım videoyu.
Baba Allah kaza bela vermesin. Motoru yavaş sürün, tehlikeli. Allah'a emanet olun.